Buradan İTÜ'ye gidelim. İTÜ Arı Teknokent Genel Müdürü Profesör Doktor Attila Dikbaş bizimle olacak. Attila Bey, hoş geldiniz yayına.
Hoş bulduk.
Çok teşekkürler katıldığınız için. Şimdi aslında biz İTÜ, İTÜ Arıkent'in yer aldığı projeleri, üniversitenin yaptığı sanayi kollarıyla yaptığı işbirliklerini çokça bu yayında işliyoruz ama ben biraz bugün bir detay rica edeceğim çünkü çok büyük bir dönüşüm var.
Teşekkür ederim.
Çok büyük bir farkındalık var. İhracat, özellikle de teknoloji ihracatı konusunda Türkiye'de. O yüzden tabii başta işte InsurTech, GameTech gibi programlarınız, öte yandan sağlık teknolojileri ki yakın zamanda Harvard Üniversitesi ile de bir işbirliği yaptınız. Oradaki son e, haberleri sizden alalım.
Teşekkür ederim. Öncelikle herkese selamlar. Evet, Arı Teknokent bildiğiniz gibi çok önemli bir girişimcilik ekosistemi. Dünyada ilk beş ve bu işi gerçekten şu anda çok büyük bir evrimle devam ettiriyor. onuncu yılını kutluyoruz. iki Aralık'ta onuncu Big Bang etkinliğini yapacağız. E, hakikaten dönüştü. Giriş, girişimcilik ekosistemi dönüştü. Özellikle teknolojik girişimci, girişimlerin, yapay zeka teknolojilerinin, akıllı kent teknolojilerinin devreye girmesiyle girişimcilerin kimlikleri ve potansiyelleri arttı. Tabii bunun e, çok önemli bir altyapısı da İstanbul Teknik Üniversitesi. E, buna bağlı olarak gerekli altyapı ve Arı Teknokent'in gerçekten önemli bir çekim gücü haline gelmesi İstanbul'da çok önemli bir etken. E, ihracat e, değerleri artıyor. Çünkü şöyle, e, on yıllık bir birikimin sonucunda başta giren girişimcilerin yatırımlarla beraber potansiyel büyümeleri arttı ve bunlara bağlı olarak ciddi bir ihracat değeriyle karşı karşıyayız. Ee, biz e, ilk yıl iki bin on bir yılında başladı biliyorsunuz e, İTÜ Çekirdek, Arı Çekirdek e, ve tam şu günde elli kat büyüdü. Yani elli kat büyüyen bir girişimcilik ekosistemiyle e, aslında e, karşılaşıyoruz. Bunun e, çok önemli bir tabii ki artısı girişimcilerin, ilk yıllarda giren girişimcilerin hala burada oluyor olması ve ihracat değerlerini de her yıl arttırıyor olması. Biz özellikle girişimcilik ekosisteminde sadece ticaret yapabilme kabiliyetine değil, teknolojik ürün üretebilme kabiliyetine bakıyoruz. Yani girişimcilik ekosistemi özellikle Ar-Ge kaynaklı, teknoloji kaynaklı, teknoloji tabanlı girişimlerle Türkiye'de önemli bir değer kazanacak. Bu ileriki yıllarda özellikle buna yönelik olarak ciddi bir takım projeler içerisindeyiz. E, Ve buna bağlı olarak da tabii e, çok ciddi dikey alanlar ürettik son iki yılda. E, Bu farklı bir takım uzmanlık sistemlerinin devreye girmesiyle ulusal bir ve uluslararası işbirlikleriyle bu ekosistem giderek güçlendi. Ne yaptık? Özellikle Yapay zeka ve akıllı e, bir takım araçların, teknolojilerin e, farklı alanlarda, e, farklı dikey alanlarda girişimcilere çağrılar açarak bu platformu büyüttük. E, son e, özellikle e, yılda yapmış olduğumuz sürdürülebilir kalkınma kapsamında İstanbul Sanayi Odası ile beraber başlattık bu dikey alanı. E, çok ciddi girişimciler geldi ve bunlar sadece KOBİ'lerin bir takım problemleri çözmekte değil, uluslararası platformda gerçekten bu on yedi e, tane sürdürülebilir kalkınma hedeflerine yönelik olarak ciddi bir takım e, çıktıları da beraberinde getiriyor. Yine İstanbul Büyükşehir Belediyesi ile yapmış olduğumuz akıllı kent teknolojileri de çok önemli bir başlangıç oldu bizim için. Sadece İstanbul'a değil ama Türkiye'deki tüm kentlerin ortak problemlerine yönelik olarak ciddi, başta yapay zeka olmak üzere çok ciddi bir takım girişimlerle bu yıl karşılaştık. Bunları iki Aralık'taki Big Bang sahnesine göreceğiz. Çok önemli bir süreç geçirdik, pandemi. Pandemi bize tabii e, sağlık alanında çok önemli bir girişim e, çağrısını e, başlattı. Biraz evvel bahsetmiş olduğunuz gibi Harvard'la, e, özellikle Drexel'le, Philadelphia'yla e, çok önemli sağlık e, ile, e, işbirlikleri yaptık. Sağlık teknolojileri alanında, özellikle dijital sağlık. Zaten İstanbul Teknik Üniversitesi e, mühendislik kökenli bir üniversite ve e, dijital sağlık alanında hakikaten Türkiye'de çok önemli girişimleri e, çıkarttı. E, dijital sağlık alanında e, geçen yıl e, yedi tane girişimciyi e, uluslararası işbirlikleriyle e, küresel ölçekte rekabet edebilecekler, e, edebilecek girişimlerle e, birleştirdik ve e, ciddi yatırım alanlar oldu. Bu sene de on girişimciyi e, böyle bir programa dahil ettik ve orada dijital sağlık alanında ciddi e, projeler ortaya çıktı. Bu önemli bir dikey alan. E, sağlık alanında e, bir e, sadece pandeminin getirdiği tabii bu ivmelenme değil, e, dünyada dijital sağlık, evde sağlık, sağlık teknolojileri e, kapsamında çok ciddi bir e, yukarıya doğru ilerleme var. E, özellikle İstanbul Teknik Üniversitesi'nin mühendislik altyapısıyla da biz Arı Teknokent'te bu girişimlerin giderek arttığını görüyoruz.
Attila Bey, peki burada biraz isterseniz rakamlarla da özetleyelim. Şimdi e, özellikle iki bin yirmi birde e, bakıldığında startupların büyüklüğü, yapılan teknoloji ihracatının, sizin startupların yurt dışına yaptığı ihracatın büyüklüğü, İTÜ e, Tek, Arı Teknokent olarak ne kadarlık bir fon sağlayabildiğiniz nedir oradaki son değerler?
Ee, biz öncelikle isterseniz alınan yatırım değerleriyle bakalım.
Hı hı.
Ee, biz geçen sene elli dört milyon T L bu e, Big Bang sahnesinde e, girişimcileri yatırımcılarla buluştuk. Şimdi e, seksen üzerinde yine girişimci var. Bu rakamın e, ciddi oranda artmasını bekliyoruz iki Aralık'ta. İhracat değerleri aslında çok önemli tabii. Yani burada e, mil, e, e, Türk lirası bazında konuşmak bir parça e, e, zor ama yüz milyon dolar civarında bir ihracat değerinden bahsediyoruz son on yıllık e, süre içerisinde. Bu sadece girişimcilerin, yani burada kuluçkaya gelen girişimcilerin büyümesiyle ilgili değil, yapılan işbirlikleri kapsamında doğan iş hacmini ben özellikle çok önemsiyorum. Bu çünkü küresel işbirlikleri bir e, girişimci için çok önemli bir destek. Biz e, bu platformun aslında e, sadece ulusal ölçekte bir ses değil, küresel ölçekte iyi bir ses getirdiğine inanıyoruz. E, şu ana kadar dünyada hep ilk beşte izliyoruz ama bu sene zannediyorum ilk üçte yer alacağız. E, bu şöyle bir takım performans indikatörlerini de beraberinde getiriyor. Tabii biraz evvel söylemiş olduğunuz gibi ihracat değeri ama yapılan girişimin sosyal katkısı ve ilgili alandaki çok önemli olan ticaret katkısı, ileriye yönelik olarak ticari katma değeri çok önemli. E, buradaki ulusal işbirliklerinden doğan e, katma değeri de e, yadsımamak lazım. E, biz onun için burada sadece girişimcilerin, Türkiye'den çıkan girişimcilerin bölgemize gelmesine değil, dışarıdan e, Türkiye'den bir takım girişimlerin yurt dışına giderek orada işbirlikleri doğarak iş hacimlerini büyütmesini de hedefliyoruz. Özellikle dijital sağlık alanında son bir yılda üç tane çok önemli girişimcimiz çok önemli yatırımlarla e, yurt dışına açıldılar. Bu çok sevindirici bir haber tabii. Bu tabii ki teknoparkların, özellikle dört bin altı yüz doksan bir sayılı kanunla kurulan teknoparkların asıl öz görevi. Yani sadece büyük girişimci firmaların bölgede yer alması değil ama bu tip ekosistemlerle teknolojiye dayalı kalkınma seferberliği kapsamında önemli platformlar olduğuna e, inanıyoruz.
Hı hı. Son bir dakikanın içindeyiz bu arada Atilla Bey. Peki, e, çok teşekkür ediyoruz size. Son, e, sürenin sonuna geldik çünkü önümüzdeki dönemlerde tekrarlamayı umut ediyoruz diyelim. E, oldukça önemli başarılara imza attınız.
Çok teşekkür ederim.
Daha nicesine e, diyelim biz de. İTÜ Arı Teknokent e, Genel Müdürü Doktor Attila Dikbaşı, Profesör Doktor Attila Dikbaşı ağırladık. Girişimcilik dünyasında ikinci konuğumuzdu. E, bu hafta bizden bu kadar diyelim. Hoşça kalın.